Merhaba sayın Battaniye TV dinleyenleri. Bugünkü konumuz Kurban Bayramı'nda kesilecek olan hayvanlar ve bu hayvanlarla ilgili görüş sahibi iki arkadaşımız burada. Sizlere kendilerini takdim edeyim. Ekrem Milli, kendisi soy ismini söylememen gerektiği konusunda beni uyarıyorsun. Yalnız fakat dinleyicilerimize karşı açık olmak zorundayız Ekrem Bey.
Ya kardeşim istemiyorum diyorum size ya.
Haklısınız Ekrem Bey, haklısınız. Kusura bakmayın, kusura bakmayın bu konuda, kusura bakmayın.
Allah Allah. Ne getirdiniz beni buraya ışıklar, kameralar.
Tabii, tabii, tabii haklısınız. Arkadaşımızı sakin bırakalım. Sağ tarafımda ise kendisi Tahir kardeşim.
Onu diyorsun yani.
Kendisi İzmir'den katılıyor programımıza. Ekrem Bey de Diyarbakır'dan katılıyor programımıza. Ekrem Bey, sizce kesilecek hayvanlar ne nitelikte olmalı ve hangi tür hayvanları kesebiliriz?
Valla bana kalırsa büyük baş, küçük baş kesilir.
Şimdi büyük baş derken ne kesilebilir örneğin?
Valla bildiğiniz gibi, sizin de bildiğiniz gibi öküz, dana, eşek, katır, deve.
Dana. Deve.
Ya bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Orada duracaksın işte bak. Orada duracaksın.
Ne?
Eşek katır kesilmez.
Ya ne demek kesilmez kardeşim size?
Senin baban kesiyor muydu be adam?
Babam kesiyordu, eşek kesiyordu.
Senin baban eşek kasabıymış da kesiyormuş. Kurbanda caiz olmaz kardeşim.
Lan
Hac kitabı bak yazıyor.
ne kitabı ya? Abi kitap vermezler ki ben bakayım ben. Biz yıllardır bu geleneği sürdürüyoruz.
Kardeşim senin kitabın ne? Sen Kur'an bilmiyor musun?
Ya biliyorum, Kur'an-ı Kerim biliyor bak.
E biliyorsun, Kur'an'da geçmiyor mu bu?
Kur'an'da geçip geçmediğini bilmiyorum. Bize yazılan neyse biz de onu okuyoruz.
E biz sana söylüyoruz işte bu olmaz.
Ama olur diyor. Ama biz yıllardır bunu yapıyoruz.
Kesilmez eşek.
Şimdi sen diyorsun ki yapılamaz.
Yanlış.
Ha yapılıyor.
Şimdi tamam, tamam.
Kimse de itiraz etmiyor.
Çok daha fazla büyütmeye gerek yok.
Biz bakanlar, bir dakika,
Çok daha fazla
Kardeşim.
bir dakika Sayın Selim Bey, bir dakika, bir dakika.
büyütmeye gerek yok. Hayır.
Biz bakanlarla birlikte biz bu işi yaptık.
Hangi bakanlar?
Devlet Su İşleri Bakanları.
Su işi bakanı ne anlar kurbandan?
Bize geldi, ikram ettik.
Kardeşim siz yanlış yapmışsın, adamı da yanlışa götürmüşsün. Günahını ikiye katlamışsın sen be adam.
İyi de adama da söyledik. Biz katır kestik dedim. Katır var ya.
Katır kesilir zaten.
Katır.
Ben sana eşek kesilmez diyorum.
Eşek de kestik. Eşeği biz yedik.
Eşeği niye kesiyorsun sen?
Biz yemek.
Şimdi Ekrem Bey biraz sakin olalım.
Hangi hakla izin
Tamam, tamam. Lütfen.
Tamam size ne? Hayvan değil mi?
Tamam, konuyu büyükbaş konusunu kapatıyoruz.
Ya yok Selim Bey, böyle adamları getiriyorsunuz buraya.
Tamam, tamam. Büyükbaş konusunu kapatıyoruz. Lütfen birbirinize hakaret etmeyelim. Küçükbaş hayvanlara geçelim. Sizce küçükbaş olarak ne kesilmeli Ekrem Bey?
Kedi. Kedi kesilir.
Şimdi bakın gülesim geldi.
Sen satanist misin?
Dinleyicilerden özür dilemek gerekiyor bu konuda. Sizce kedi kesilebilir mi?
Öyle bir şey olur mu? Normal bir hayatta yani. Yemekten ziyade. Kardeşim sen satanist misin?
Ya ne satar Bunun satanistlikle ne alakası var ya?
Ruhsal problemleri mi var senin?
Ya kesmek günah mıdır? Ha kurbanda, kurban bayramında ne kesilir? Kurban kesilir.
O zaman seni keselim biz de.
İnsan mı? İnsan mı kesilir? İnsan kesilemez.
Kedi kesiyorsun.
İşte insan kesilir mi?
Kedi kesiyorsun.
Kedi kesilir ama hayvan değil mi?
E sen de bir hayvansın ama düşünen bir hayvansın. Aranızdaki tek fark o.
Ya bak orada bana hakaret yapıyorsun.
Bakın birbirinize
Ben hayvan değilim.
Sana hakaret etmedim ben.
hakaret etmeyin.
Karşına ben seni insan olarak karşıma alıyorum. Sen de beni insan olarak karşına alabilirsin.
Bana öyle parmaklarınla hareket yapma.
Yaparım. Çünkü insan kesilemez doğrudur.
Yapamazsın.
Ama kedi kesilir hayvandır.
Kedi o zaman hiç kesilemez.
Hayvandır.
Nasıl hayvandır?
Kesilir hayvan.
E ben de sana diyorum o zaman sen de bir hayvansın.
Sen demiyor musun? Hayvan eti yenilir mi yenilmez mi?
Hayvan hayvana fark eder.
Hayvan hayvana hayvan hayvandır.
Alakası yok.
Var. Hayvandır.
Ya Selim Bey ya şu adamı çıkartın ya.
Şimdi konuyu dağıtmaya gerek yok. Lütfen konuyu dağıtmaya gerek yok. Şimdi kedi kesilmez veya kesilir. Orada birbirimizin düşüncelerine, görüşlerine saygı duyalım. Başka sizce küçükbaş hayvan olarak ne kesilebilir Ekrem Bey?
Örneğin tavuk kesilir. Birincisi. Tavuğu biliyoruz.
Şimdi Kurban Bayramı'ndan bahsediyoruz. Tavuk sizce kesilir mi?
Niye kesilir? O hayvan değil mi ya? Şimdi bak tartışıyoruz burada.
Ya bak kardeşim.
Tavuk kesilmez mi? Ya küçük baş diyorsunuz.
Bak. Farz olanlar vardır, farz olmayanlar vardır. Sen gidiyorsun paso farz olmayanları kesiyorsun. Ya kurban bayramında sen niye tavuk kesiyorsun?
Ya niye kesmeyeyim ya? Tavuk, tavuk. Sen tavuk günlük hayatında yemiyor musun?
Önce eşek.
Sen hayatında hiç tavuk yedin mi?
Günlük hayatımda yiyorum.
Günlük hayatında yiyorsun. Bayramda, kurban bayramı sevap değil midir?
Değil tabi.
Şimdi sayın
Ne değildir ya? O küçük baş hayvan değil mi?
Alakası yok kardeşim ya. Hayır değil.
Değil.
seyircilerimiz, Ekrem Bey
Çıldırıyor burada. Hop.
Ya kuş gribi olursa?
lütfen tamam Ekrem Bey, tamam.
Bu tehlikeyi bile bile kesebilir misin?
Konuyu kapatabiliriz.
Niye? Bize geldiler.
Ne geldi?
Bizim bir KSS'e baktılar. Bir hastalık yokmuş.
Ya
Kesebilir, yiyebilirsiniz dedi.
yiyebilirsiniz dedi.
Tabii dediler.
Kurbanda kesebilirsiniz dedi mi?
Onu demediler ama ne fark eder?
Nasıl ne fark eder kardeşim?
Tavuk sağlıklıysa, tavuk sağlıksız, bir saniye, tavuk sağlıklıysa,
Tamam. Seyircilerimize bu konuda bir açıklama yapmak zorundayız. Ekrem Bey Harran Üniversitesi'nde kendisi doçent doktor olarak görev yapmakta, bir öğretim üyesi. Ekrem Bey lütfen seyircilerin karşısında bu tip hareketler yapmayalım.
Böyle pislik insanlar alıyorsunuz ya işte.
pardon.
Ege Üniversitesi'nde
Ne?
Sen de muhatap olmuyorum.
Tahir Bey de Ege Üniversitesi'nde kendisi doçent doktor olarak öğretim üyeliği yapmakta.
Buyur Selim Bey.
Şimdi aranızdaki tartışma bir yerden sonra hakarete dönüşmesin. Bunu rica ediyorum.
Ama hakaret ediyor, bana hayvan diyor, bana hayvan, ben hayvan mıyım?
Size hayvan demedi.
Ne de?
Hayvanlar kesilmez dedi.
Ama hayvan dedi, siz de duydunuz Selim Bey. Şimdi inkar etmeyin.
Şimdi tamam konuyu kapatabiliriz. Bu programı burada sonlandırırsak iyi olacak, yoksa siz birbirinize gireceksiniz.
Ama bak dediğim gibi,
Ya alakası yok senin Bey. Kabahat şimdi bu adamda bir kabahat yok, bu cahil.
ya ne cahil, ne
Sen bunu buraya alıp
Size
cahil ya.
geliyorsun diye.
cahil dedi.
Niye siz köylülerin şeylerini biliyor musunuz?
Ekrem Bey size cahil dedi.
Adetler.
Ne alakası var kardeşim?
Sen bizimkini bilmiyorsun, biz de seninkini bilmiyoruz. Sen yoluna o zaman ben yoluma.
Öğren o zaman.
Tamam.
Öğreneceksin o zaman.
Program da burada kapansın.
Ekrem Bey size cahil dedi. Bu lafın altında kalmayın bence.
Cahil kendisi.
İstemiyor.
Bize cahil dedi.
Bak ben açıklıyorum.
Ya lütfen ya.
Ben açıklıyorum.
Lütfen ya.
Bir saniye, bir saniye arkadaş, ben açıklıyorum. Diyorum ki sen yoluna ben yoluna. Sen bizim örf ve adetlerimizi bilmiyorsun. Senin surat sen nasıl atarsın bana? Senin ben var ya. Kapat.
Sayın.